İyi akşamlar. beş Temmuz Salı Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben ve müthiş bir operasyonun görüntüleriyle başlayacağız. Lafın gelişi değil, gerçekten müthiş bir operasyon. İzleyince hak vereceksiniz. İstanbul Terör Polisi on dört adrese operasyon düzenledi. P K K K C K üyesi dokuz şüpheli gözaltına alınırken baskın sırasında kaçan terörist kovalamaca sonucu yakalandı. İşte o anlar kameraya bakın nasıl yansıdı.
Onlar kapıyı kırarken şüpheli diğer kapıdan kaçtı. Silahlar peş peşe ateşlendi. Dakikalar süren kovalamaca sonrası terörist kıskıvrak yakalandı. İstanbul Terör Polisi şafak vakti on dört adrese baskın yaptı. dokuz şüpheli yakalanırken evlerde yapılan aramada yaklaşık yirmi altı bin lira para ve çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Sultan Gazi'deki bu adreste ise kapı uyarılara rağmen açılmayınca özel harekat timleri koçbaşıyla kapıyı kırarak içeri girdi. Bu sırada şüpheli diğer kapıdan kaçmaya başladı. Durumu fark eden ekipler peşinden koştu. Uyarı ateşi açıldı. Mahalle ayağa kalktı. Olayı görenler panikle çığlıklar attı. Arka sokaklarda bir süre kovalanan şüpheli kıskıvrak yakalandı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne sevk edilen şüphelilerin sorgusu sürüyor.